Arkadaşlar, hedefim Fatsa Adası. Şimdi oraya doğru kürek çekeceğim. Çok şükür hedefime vardım. Fatsa Adası'nın hemen yanındayım. Her şey harika. Tek kişilik şişme kanoyla ilk turumu adaya yapmış olmak benim için özel oldu. Mutluyum. Tek kişilik itiwit şişme kanoyla. Tarifsiz bir his ilk seferinde buraya gelmiş olmak benim için. Şimdi tatlı tatlı geri dönelim. Herkese sevgiler.